Herkese merhaba arkadaşlar. 10 dakikada 12 soru uygulamamız Anayasa Tarihi ünitesiyle devam ediyor. 12'den vuran sorularımızı birlikte görelim arkadaşlarım. Aşağıdaki anayasalardan hangisiyle oy kullanmak ilk kez zorunlu hale gelmiştir diyor. İlk kez hocam, ilk kez oy kullanmak hangi anayasayla zorunlu hale geldi? Hemen şurada yazıyorum değerli arkadaşlarıma. 1921, 24, 61 ve 82 Türkiye'deki anayasalarımız bunlar. Arkadaşlar 21 Teşkilat-ı Esası TE diyorum. 24 Ahkam-ı Esası, 61, bunların hiçbirinde oy kullanmak zorunlu değildi. 1982 Anayasası'nda 1987 referandumuyla anayasa değişikliğiyle oy kullanmak zorunlu hale, anayasal anlamda zorunlu hale gelmiştir. Lütfen dikkat. Küçük bir ek bilgi vermek istiyorum. 1982 Anayasamızda hem oy kullanmak hem de din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri ve oy kullanmak hangi anayasamızda zorunlu olmuştur? 82. Harika sınavlık sorular. Yukarıdakilerden hangisi 1961 Anayasası'nın getirdiği yeniliklerden biri değildir? Hocam ne diyor soru? Hangisini 61 getirmemiştir diyor. Anayasa Mahkemesi, Devlet Planlama Teşkilatı, <clears throat> Devlet Denetleme Kurumu ve Radyo Televizyon Üst Kurulu. Arkadaşlar Anayasa Mahkemesi 61 Anayasası ile geldi. Devlet Planlama Teşkilatı 61 Anayasası ile geldi. 2011'de kalktı. O zaman DPT'nin yerine, o zaman bakın 2011'i şuraya yazıyorum ekranda görünsün diye. DPT Devlet Planlama Teşkilatı kalktı. Yerine Kalkınma Bakanlığı geldi. Devlet Denetleme Kurumu yani DDK 82'nin bir ürünüdür. Radyo Televizyon Üst Kurulu da 82'nin ürünüdür. Bu arada değerli arkadaşlarım, Devlet Denetleme Kurumu da 9 kişidir. Radyo Televizyon Üst Kurulu da 9 kişidir. İkisi de 82 ürünüdür. Hangileri 61'in getirdiği yeniliklerden biri değildir diye sordu. Hocam o zaman 3 ve 4 numaralı öncülerimiz 82'nin getirdiği yeniliklermiş. Arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi 1924 Anayasası'nın genel özellikleri arasında yer almaz diye soruyor. Yer almaz. A. Yasama ve yürütme yetkilerini meclise toplamıştır.
B. Değiştirilemeyecek maddelere ilk kez yer verilmiştir. C. Anayasa Mahkemesi ilk kez bu anayasayla kurulmuştur. D. Anayasanın üstünlüğüne yer vermiştir. E. Sert bir anayasa özelliği gösterir. Değerli arkadaşlarım, Türkiye tarihindeki, bakın Türk demiyorum, Türkiye. Türkiye tarihindeki ilk sert anayasamız ve yine ilk kazuistik anayasamız 24'tü, doğru. Anayasanın üstünlüğüne ilk kez yer veren anayasamız 24. Tam anlamıyla yer veren ise 61'dir. O zaman bu ifademiz de doğru. Anayasa Mahkemesi ilk kez bu anayasayla kurulmuştur diyor. Hayır, bu 24 anayasasının bir özelliği değil. Anayasa Mahkemesi 61 anayasasının bir ürünüdür. Cevabımızı bulduk. Devam edelim. Değiştirilemeyecek maddelere ilk kez yer verilmiştir. Değerli arkadaşlarım, tarihimizde ilk kez, bakın şurada yazıyorum, anayasaları gösteriyorum. Lütfen dikkat. Osmanlı'yı da aldım bu kez içine. Ve tarihimizdeki Osmanlı dahil 5 tane anayasa yazdım. Değiştirilemeyecek madde yok. Değiştirilemeyecek madde yok. Değişmez madde yok. Değişmez madde yok. Değişmez madde var. Burada başladı. Birinci madde, 61'de birinci madde ve üçüncü madde. Yanlış şeye dikkat edin. Kanuni Esasi sert bir anayasadır ama içinde değişmez madde yoktur. Peki niye serttir? Maddeleri zor değiştiği için serttir. Değişmez maddeler 24 ile başlar. Devletin rejimi cumhuriyettir. Değişmez. Değişmesi teklif dahi edilemez. Yasama ve yürütme yetkileri meclise toplanmıştır. Evet. 24 anayasamızda karma hükümet modeli vardır. Karma hükümet modelinde meclis hükümeti ile parlamenter birlikte uygulanmıştır değerli arkadaşlarım. Hangisi 1982 Anayasası'nın genel özellikleri arasında yer almaz? Şu anki anayasamızın bir özelliği olmayanı soruyor. Lütfen dikkat edelim. Halk oylaması sonucunda yürürlüğe girmiştir. Evet arkadaşlar. Tarihimizdeki ilk halk oylaması 61'de anayasa için, daha sonra 82'de alta doğru yazıyorum. 82'de anayasa ve Cumhurbaşkanlığı için birlikte yapılmıştır değerli arkadaşlarım. 61'de anayasa için, 82'de hem anayasa hem Cumhurbaşkanlığı için halk oylaması yapılmış. Bu doğru. Siyasi tıkanıklığı giderici çözüm getirmiştir. Evet. Buna hukukta ne denir değerli arkadaşlarım? İsmi biraz uzundur. Rasyonelleştirilmiş parlamenterizm denir. Ne demekmiş değerli hocam rasyonelleştirilmiş parlamenterizm? Tıkanıklığı gidermek. Bu 82'nin karakteristik bir özelliğidir.
Başlangıç kısmıyla başlar. Evet, başlangıç kısımları ilk kez 61 ile geldi. 82 ile devam ediyor. Anayasanın ön söz kısmı gibidir. Anayasanın amacını ve ruhunu anlatır. Doğru ifade. Yürürlüğe giriş bakımından kademeli bir sistem kabul edilmiştir. Evet, belki birçok arkadaşım bunu ilk kez görecek. Şuraya yazıyorum. Önce arkadaşlar kurucu meclisin bir parçası olan, Danışma Meclisi'nde kabul edildi. Birinci kademe. Daha sonra kurucu meclisin arkadaşlar askeri kanadı olan Milli Güvenlik Konseyi'nde kabul edildi. İkinci kademe. Daha sonra referanduma sunuldu ve halk tarafından kabul edildi. Kademeli bir sistemle kabul edilmiş. Danışma Meclisi, Milli Güvenlik Konseyi ve halk tarafından. Çerçeve anayasa özelliği göstermektedir. Hayır, bu yer almaz. Niye yer almaz? Bizim tarihimize bir tane çerçeve var. O da 21 çerçeve anayasa neydi? Kısa ve öz anayasalar. Harika. Aşağıdakilerden hangisi 61 ve 82'nin ortak özelliklerinden değildir diyor. 61 ve 82'nin. Askeri müdahale sonrasında hazırlanmışlardır. Evet, ikisi de askeri darbe ürünüdür. Sivil ve askeri olmak üzere iki kanatları var. Evet hocam, kurucu meclislerinin iki kanadı vardı. 61'deki kurucu mecliste Temsilciler Meclisi ve Milli Birlik Komitesi'ydi. 82'deki kurucu mecliste Danışma Meclisi, Milli Güvenlik Konseyi'ydi arkadaşlar. Şunlar sivil kanat, şunlar askeri kanat. Dolayısıyla var. Halk oyuna sunuldular. Evet, ikisi de referandumla kabul edildi. Anayasanın halk oylaması Cumhurbaşkanı seçimiyle birleştirilmiştir. Hayır hocam, bu ikisinin ortak noktası olamaz. 61'de sadece anayasa, 82'de hem anayasa hem de Kenan Evren'in Cumhurbaşkanlığı birlikte referanduma sunulmuş. O zaman Diyarbakır seçeneği sadece 82'nin özelliğidir. Sivil kanat seçimle değil atamayla gelmiştir. Evet, kurucu meclislerin sivil kanadı olan Temsilciler Meclisi 61'de, Danışma Meclisi 82'de atamayla gelmiştir değerli arkadaşlarım. Bunları da hatırlamış olalım. Yukarıdakilerden hangileri 61 Anayasası'nın getirdiği yeniliklerdendir? Hangilerini 61 getirmiştir diyor. Meclis dışından bakan seçilmesi. Evet. Bakanların dışarıdan gelebilmesi 61 ile başlamıştır ve buna teknokrat bakan denir. Ne bakan deniliyor dışarıdan gelene? Teknokrat bakan. Milli Güvenlik Kurulu 61 Anayasası'nın ürünüdür ve halen vardır. Sosyal devlet tarihimize ilk kez 61 ile başladı. Sosyal ve ekonomik haklar da 61 ile başladı değerli hocam. En demokratik anayasamız olan 61 haklara en geniş anlamda yer verdi. Sosyal ve ekonomik hakları başlattı. Sosyal devleti başlattı. Artı hukuk devletini, demokratik devleti, insan haklarına dayalı devlet ve Türk milliyetçiliği de yine 61 ile gelmişi. O halde cevabımız Edirne seçeneği arkadaşlar.
Aşağıdaki anayasalardan hangisinde temel hak ve özgürlüklerden hiç söz edilmemiştir? Arkadaşlar Kanuni Esası'da temel haklar vardır ve üstelik ciddi anlamda var. 24 Anayasası'nda temel haklara kısmen yer verildi ama sosyal haklara yer verilmedi 24'te. 61 Anayasası'nda haklara en geniş anlamda yer verildi ve ilk kez sosyal hak ve sosyal devlet başladı. Şu anki anayasamızda da hakları yaşıyor ve uyguluyoruz. O zaman haklara yer vermeyen anayasamız Teşkilat-ı Esasi. Neden arkadaşlar? Savaş ortamı olduğu için ve yine neden arkadaşlar? 21 ile Kanuni Esasi birlikte hayattaydı. Zaten haklar anlamında bunun açığını kim kapatıyordu? Kanuni Esasi. Egemenliğin millete ait olması ilk defa hangi anayasayla düzenlenmiştir? Bakın tarihimizdeki bütün anayasalar var. Millet egemenliği ilk kez hangisiyle düzenlenmiştir? Burada egemenliğin kaynağı padişahta elendi. Arkadaşlar cevabımız Batman Teşkilat-ı Esası. Neden? Hocam ÖSYM'nin A kadrosu sınav sorusunda, kaymakam adaylarının sınav sorusunda harika bir soru var. Demiş ki 21 Anayasası'nın en radikal cümlesi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, 21 Anayasası olan Teşkilat-ı Esası'nın en radikal cümlesi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi. Dolayısıyla milli egemenlik ilk kez 21'de başladı. Bunlar da tabii ki devam ediyor değerli arkadaşlarım. Aşağıdaki anayasalardan hangisiyle ilk kez milletvekili olmayanlarda cumhurbaşkanı olma usulü kabul edilmiştir? Biz deminki sorularımızda 61 Anayasası'nda bakanlar dışarıdan gelebilir dedik. Ve bunlara ne bakan deniliyordu? Teknokrat bakan. Bu ne eledik? Şimdi bize diyor ki Cumhurbaşkanı da dışarıdan gelebilir. Bu hangi anayasayla başladı? Bu arada dışarıdan kelimesini habire kullanıyorum. Yani milletvekili olmayan anlamında arkadaşlar. Dışarıdan Cumhurbaşkanı uygulaması 82 ile başlamıştır. Dışarıdan bakan 61, dışarıdan Cumhurbaşkanı 82 ve dışarıdan gelip yani milletvekili olmayıp gelip Cumhurbaşkanı olan kişi ilk kişi 10. Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer'dir. 10. Cumhurbaşkanımız 2000 yılları ile 2007 arasında Ahmet Necdet Sezer Anayasa Mahkemesi Başkanı iken gelip Cumhurbaşkanı olmuştur. Cevabımız 82. Aşağıdakilerden hangisi ilk kez anayasaya başlangıç kısmı ve kenar başlıkları konulmuş ve başlangıç metni anayasa metninden sayılmıştır?
Arkadaşlar hem 61'de hem 82'de şöyle yazar. Başlangıç kısmı anayasa metnine dahildir ama kenar başlık ve kenar boşlukları anayasaya dahil değildir. Bunları yıllar önce KPSS'de sordular, anlatıyorduk. O zaman arkadaşlar bu kelimeleri duyduğunda anlam veremiyordu, gülüyordu ama KPSS'de çıktı. 61 ve 82 diyor ki başlangıç kısmı anayasa metnine dahildir ama kenar başlık ve boşluklar anayasa metnine dahil değildir. O zaman bu uygulama neyle başlamıştır? 61 ile neyle devam ediyor? 82 ile başlangıç kısımları neden vardır? Anayasaların amacını ve ruhunu anlatan bölüm olarak değerli arkadaşlar vardırlar. Peki çok güzel arkadaşlarım. Evet, hatırlatmalarımızı tekrar tekrar yapıyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun, bize destek verin. Yorum yazın arkadaşlar. Bir nokta bile koysanız başımızın tacısınız. Lütfen sevdikleriniz, arkadaşlarınızla kanalımızı, linkimizi paylaşın. YouTube'dayız, Servan Hoca'dayız. Desteğinizi bekliyoruz. Allah'a emanet olun.